Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından yeni ve bence güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere oyundaki bazı ufak ipuçlarından bahsedeceğim. Bu ipuçlarının size faydalı olacağını düşünüyorum. Bazı şeyler çok basit gibi gözükse de heyecanımıza kapılıp onları oyunda uygulayamıyoruz. Biraz daha soğukkanlı olmamız gerekiyor. Gördüğünüz arkadaş takım arkadaşlarını kurtarma aşkıyla içeriye körü körüne dalıyor ve bu şekilde hakkın rahmetine kavuşuyor. Bir mekana girerken mekanı mutlaka iyi analiz edin. Siz geldiğinizde rakipler de sizin ayak seslerinizi duyuyorlar ve buna göre pozisyon alıyorlar. Sizi bekliyorlar. Ee, bazen soteye yatıyorlar, bazen geleceğiniz noktaya namluyu doğrultup bekliyorlar. Ben de bazen oyunun heyecanına kapılıyorum. Bir mekana adamı kesin alırım diye düşünerekten dalıyorum. Ancak elinizde bir Bloodhound yoksa mekanı taratırsınız Bloodhound'la, içerideki kişilerin sayısını ve konumunu net, biç- net biçimde öğrenirsiniz. O zaman bir tık daha kolay içeriye girmesi. Ancak ne olduğunu bilmediğiniz bir yere sırf bir adamı vuracağım diye dalmayın. Bakın bu benim diğer takım arkadaşımı görüyor ve hiç diğer e, oyuncuları, beni, diğer üçüncü kişiyi hesaba katmadan içeriye dalıyor.
İkisi de gitti.
Mutlaka yanınızda iki üç tane bomba bulundurun. İçeriye girmeden bu bombaları içeriye atın. Bu onlara zarar verir. Yani vermese bile saklandıkları yerden çıkmalarını sağlar. Şimdi size burada bu güzel müzik eşliğinde nasıl girmeniz gerektiğini göstereceğim mekana. Tabi bu şekilde atmayın bombayı. Bombaları içeri salın. Büyük ihtimalle onlara hasar verecektir. Vermese bile saklandıkları yerden çıkmalarını, sağa sola koşuşturmalarını sağlayacaktır. O zaman onları e, avlamak bir tık daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bombalar işin büyük bir kısmını halletti. Geriye de panik halindeki rakibi indirmek kaldı. Burada da size oyundaki rotasyonu anlatacağım. Karşıki tepede rakip yer tutmuş. Onlara saldırırsak kazanma ihtimalimiz kaybetme ihtimalimizden daha az. Bu yüzden e, rotamızı değiştiriyoruz. Bu şekilde rota değiştirmekten çekinmeyin. Yani bir rakip gördüğünüz zaman illa saldırmak zorunda değilsiniz. Adamlar iyi yer tutmuş ama çember sürekli küçüldüğü, yer değiştirdiği için mecburen saklandıkları yerden çıkacaklar. Belki onları başka bir takım alacak ya da siz onlarla daha uygun bir ortamda karşılaşacaksınız. Daha kolay bir galibiyet elde edeceksiniz. Kazanacağınıza eğer inanmıyorsanız saldırmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde ben çok rotasyon yapıyorum oyun içinde.
Rakip e, bazen saklandığı yeri terk edip peşimden beni kovalamaya geliyor. O şekilde alabiliyoruz. Gökten drop indiği zaman hemen takım olarak koşmayın.
Kaçıyorum, geri kaç.
Benim takım arkadaşım gitti ancak ben ileriye gittim.
Heal yapacağım, heal doğdur.
Acaba başka oraya doğru koşan bir takım var mı diye. Eğer üçümüz de o drop'u lootlamaya kalksaydık adamlar belki bir şarjörle üçümüzü birden alacaktı.
Dikkat edin.
Bir başka nokta, oyuna ilk atladığınız zaman bu şekilde drop ya da e, supply binlere direkt yönelmeyin. Bir tane oyuncuyu takip edin rakipten. O binleri ya da dropları açarken ona iki üç yumruk indirebilirsiniz. Burada gerçi ilk yumruğu ıskalıyorum ama gördüğünüz gibi silah bulmaya odaklamış kendini. Ancak yumruklar da bir silah. Bu sırada ona iki üç tane yumruk vurabilirseniz zaten adamın altmış doksan gücü gidiyor. Bu şekilde e, dropları aç, e, supply binleri açmaya çalışan rakiplere iki üç tane indirebilirsiniz. Ama bazen tabi supply bin'den e, pompalı tüfek buluyor. O da bir şanssızlık oluyor tabi. Hemen bir iki atışta indiriyor. Son bahsedeceğim konuda arkadaşlar, eğer benim gibi eğiminiz çok iyi değilse R doksan dokuz gibi silahları kullanırken bas çek yapabilirsiniz. Ben uzun mesafelerde zaten neredeyse vuramıyorum ama orta mesafede de zorlanıyorum. Bu yüzden ateş ederken bas çek bas çek yapıyorum. Ee, elinizde eğer gamepad varsa bu tabi klavyede oynamaya göre bir tık daha kolay. Bunu bir tık daha rahat yapabiliyorsunuz. Özellikle bir de rakip hareket halindeyse şarjörü birden boşaltıp açıkta kalmıyorsunuz. Bu şekilde azar azar vurarak rakibe daha iyi hasar verebilirsiniz bas çek yaparak. Elinizi şarjörde, e, pardon tetikte basılı tutmayın. Her zaman, e, basıp çekerek rakibe azar azar ama daha istikrarlı hasar verebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğen-, beğenirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.